Marmaris'te 23 Nisan coşkuyla kutlandı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Marmaris'te büyük bir coşku ve gururla kutlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümünde düzenlenen kutlamalar, sabah saatlerinde Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından İlçe Milli Eğitim Müdürü Serap Aksel tarafından çelenk sunumu gerçekleştirildi. Törene Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, İlçe Emniyet Müdürü Selçuk Özdemir, İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Yüzbaşı Berker Dongul, CHP İlçe Başkanı Ömer Bozdemir, AK Parti İlçe Başkanı Muzaffer Aravi, MHP İlçe Başkanı Onur Ünver, Zafer Partisi İlçe Başkanı Deniz Çelik, Marmaris Belediye Gençlik Spor Kulübü Başkanı Erdem Karaosmanoğlu, gaziler, kurum ve dernek temsilcileri ile çok sayıda vatandaş katıldı. Atatürk Meydanı'ndaki çelenk sunumunun ardından kutlamalar, Amfi Tiyatro'da düzenlenen resmi etkinliklerle devam etti. Programda öğrencilerin gösterileri ve çeşitli etkinlikler, vatandaşlardan büyük alkış aldı. Haber Kamera Temel Irmak.
Çiçek bir başka kokmakta. Çocuklar çiçek kadar güzel bugün. Atam en çok sizi sevdi çocuklar. Sayın Belediye Başkanı, Sayın Protokol mensupları, değerli yönetici ve öğretmenlerimiz, geleceğimizin emanetçisi sevgili öğrenciler. Bugün 23 Nisan 2025. Yeni Türk Devleti'nin ve ulusal egemenliğimizin sonsuz sembolü olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümü kutlu olsun. Yine çok büyük bir kararlılık ve heyecanla huzurundayız atam. Yolun yolumuz, yaktığın meşale rehberimizdir. Bugün burada geleceğimizin teminatı, tüm dünya çocuklarına bayram armağan eden Büyük Önder'e bir kez daha minnet ve şükran duygularımızı göstermek, onun manevi huzurunda sevgi ve saygımızın ifadesi olan çelengi sunmak için toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, Milli Eğitim Bakanımızın kutlama mesajının okunması, kapanış.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından idrak ediyoruz. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Bu kutlu gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yarının büyükleri olarak gördüğü çocuklara duyduğu güvenle bizlere bıraktığı zarif bir mirastır. Yalnızca bir siyasi zaferin değil, aynı zamanda geleceğe duyulan sarsılmaz inancın, çocuklara emanet edilen tertemiz bir yarının simgesidir. Sevgili çocuklar, sizler kalplerinizdeki iyilikle, gözlerinizdeki ışıkla ve düşlerinizdeki renklerle bu güzel ülkenin en kıymetli emanetçilerisiniz. Sizler için inşa ettiğimiz her okul sadece dört duvardan ibaret değildir. Orası hayallerinizi büyüteceğiniz, tevarüs ettiğimiz değerlerimizle ve bilgiyle kanatlanacağınız bir yuvadır. Bu yuvada her biriniz eşsiz, her biriniz değerli, her biriniz umudumuzsunuz.
Geçmişin izinden yürürken geleceğin sorumluluğunu omuzlamanızı, iyilikte ve adalette yarışmanızı, bilimi rehber, vicdanı pusula edinmenizi diliyoruz. Bilin ki bizler sizin daha güzel bir geleceğe ulaşmanız için gece gündüz çalışıyor, mutluluğunuz ve başarınız için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Çünkü bu toprakların yarınları sizlerin kalbinde yeşerecek, ayak izlerinizde şekillenecek. Sizler çalışkan, merhametli, adaletli, vatanını ve milletini seven bireyler olarak büyüdüğünüzde ülkemizi çok daha aydınlık yarınlara taşıyacağınıza yürekten inanıyorum. Hayal kurmaktan, öğrenmekten ve soru sormaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü siz ne kadar güçlü, donanımlı ve iyi insanlar olursanız Türkiye'mizde o kadar güçlü ve güzel bir ülke olacak. Bir milletin istikbali yalnızca yollarla, teknolojiyle, sanayiyle değil, aynı zamanda o milletin çocuklarının kalbinde yeşeren merhametle, adaletle, hakkaniyetle kurulur. Sizleri sadece bilgiyle değil, iyilikle de donatmak bizim en büyük vazifemizdir. Unutmayın sevgili çocuklar, sizler aynı zamanda ulusal egemenliğimizin güvencesi, demokrasimizin yarınlarısınız. Siz büyüdükçe adaletin, özgürlüğün, insan haklarının ve hukukun üstünlüğünün kök saldığı ülkemiz daha da güçlenecek, barış içinde, eşitlik temelinde bir dünya hayali sizin vicdanlarınızda filizlenecek. Her biriniz farklılıkların zenginlik sayıldığı bir toplumu yaşatacak, hakkın ve adaletin sesi olacaksınız. Köklü medeniyetimizde çocuk tertemiz bir emanet, Allah'ın bir nimeti, geleceğin teminatıdır. Biz bu inançla sizleri sadece bugünün bireyleri değil, yarının öğretmenleri, bilim insanları, sanatçıları, adaletin ve hakkaniyetin temsilcileri kabul ediyoruz. Sizlere baktığımda ülkemize emanet edeceğimiz sağlam kalpler, açık zihinler görüyorum. Gözünüzdeki ışıltıdan, sesinizdeki heyecandan ve oyunlarınızdaki ciddiyetten anlıyorum ki bu ülkenin geleceği emin ellerdedir. Kıymetli aileler ve değerli öğretmenler, Çocuklarımıza duyduğumuz güven sizlerin emeğiyle anlam buluyor. Onların hayata güvenle bakabilmesi ancak sevgi dolu ailelerde büyümeleri ve şefkatle donanmış sınıflarda eğitilmeleriyle mümkündür. Hep birlikte çocuklarımız için umutla, inançla ve sabırla çalışmaya devam edeceğiz. Çocuklarımız kökleri bu toprakların mayasında, gövdesi kadim medeniyetimizin ahlakında, dalları ise çağın bilgisiyle yeşeren birer çınardır. Onlara vereceğimiz en büyük armağan yalnızca iyi bir eğitim ve güzel bir gelecek beklentisi değil, onlara sunacağımız asıl miras kim olduklarını, nereden geldiklerini ve neyi temsil ettiklerini bilmeleridir. Bu sebeple bizler eğitimde yalnızca akademik başarıyı değil, aynı zamanda bize ait kadim değerleri kuşanmış bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Biliyoruz ki özgür düşünen, hakikatin izini süren, aynı zamanda kökleriyle bağını koparmayan çocuklar bu ülkenin en sağlam teminatıdır. Bu özel günde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli egemenliğimizin kazanılmasında emeği geçen tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Ülkemizin ve dünyanın bütün çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bayramınız kutlu, yarınlarınız aydınlık olsun. Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı. Çelenk sunma töreni.
Pardon, biraz açılabilir miyiz beyefendi? Buradayız.
Çekeyim.
Pardon.
Devlet.